Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben YouTube'a yeni başlamıştım. Bu ikinci videom. Ee, ilk videoma şu oyunu oyna veya da şunu yap diye bir yorum gelmedi. Ben de kendim çarkı felek uygulamasından döndürerek şey yaptım ve Outlast çıktı. Bugün Outlast oynayacağız. İlk defa oynuyorum hayatımda. İzlerseniz sevinirim. Oyuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çok korkma, hani Outlast'ta korkacağım, yani korkmayacağımızı sanmıyorum. yüzde yüz korkacağız ama hadi hayırlısı, inşallah güzel bir oyun olur.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Hmm. Bunları atlayamıyor muyuz ya? Şunu acaba bir şey falan atlar mı önümüze lan?
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Ama haberiniz olsun, hiçbir şey bilmiyorum oyun hakkında. Öncesinde ne hiç videosunu izledim ne de oynadım.
Teams, the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Hani hiçbir bilgim yok. Her şeyi birlikte öğreneceğiz. Hmm. Hadi biraz hızlı ama ya, böyle geçmez abi. Allahu Ekber. Aa lan, bunu oynatabiliyormuşuz lan. Evet evet. Ya inşallah bir anda korkup küfür etmem. Çok korkuyorum. Allah, İngilizcem yok. Okuyamayacağız. Lan. Bu ne? Niye kamera? Allah Allah. Lan oğlum kör oldum. Aa, böyle perili mereli evler. Aynı onlara benziyor. Hmm. Şu Options'tan language değişiyor mu bakalım. English, İspanya. Eşya da Türkçe yok. Neyse o zaman. Şu Future de. Ya da yok ya, böyle iyi. Hiçbir şey ellemiyorum. Diyor ki tab neymiş bu? Notice, tamam. Ne document, bu da mı? Ha, bunlar direkt e, tabdakilerin kısa yolları, aynen anladım. Tamam hocam. Şuraya bir girek. Bilgisayar var, şey var. Tamam. Bu neymiş?
Lan ne, ne oluyor? Hah. Aa. İnşallah jumpscare falan yemeyiz ya. Şu anda oyun çok korkutucu bir havası var be. Var yani. Dur ya, şu grafiklerden birazcık high'da medium olarak. Medium, medium, medium. Full screen, blur, blur. Bunları hiç elleme. Hah, şimdi daha iyi. Şimdi kasmaz. Hadi bismillah. Allah'ım inşallah jumpscare yemeyiz ya. Ben çok korkuyorum jumpscare'lerden. Zaten korkmayan var mıdır onu da bilmiyorum da. Eğer korkmayan krallar varsa yorumlarda belirtsin. Harbiden helal olsun ya. Da biz buraya nasıl gireceğiz amına koyayım? Tövbe. Alışmışız. Kapıyı kıramıyor muyuz ya? Aha. Bu ne? C ha şey C T R L. Tamam. Hele şükür girdik. Tamam, güzel. Buradan giriyoruz. Değil mi? Hay arkadaş, ilk başta nereye denesek hiçbir zaman olmuyor. Bu ne? Aa. Ha, şuna diyor. Bak şimdi bak, eğer bize bu bilgiyi şimdi verdiyse kesin böyle uzaktan bir canavar manavar göreceğiz ha. Kesin bak. Yüzde yüz ihtimal garanti. Ha. Hmm. Ee? Ha. Ya ben kör müyüm ya? Aha, şurası. Tövbe. F'e basıyorum, hiçbir şey yok. Ha. Şey mi? Ha, şimdi oldu. Dur bakalım. Ya yok abi, ben bunu oynayamayacağım ki ya. Çok korkuyorum. Kesin bu serinin devamı sıkıntılı olacak. Oğlum şu, bu, bu yeşil modda ben bunu oynayamam ki böyle. Ben çok korkuyorum böyle şeylerden.
Kör oldum ya. Bak kanman var. Tabi Outlast kanman illa olacak. Ben de nasıl saçma konuşuyorsam. Hah. Tamam. Şimdi bunu taktık. İşte şuradan çıkmayak. Jumpscare yemeyeceğiz değil mi? Hah. Lan. Ya benim yanımda birisi olması lazım bunu oynayabilmem için ya. Bak. Bak. Bir canavar geldi mi direkt altı F dörde gidiyor elim yani. Şöyle en ufak seste. En ufak seste altı F dörde gidiyor. Ha şurası değil mi? Allah. Ay amına bir an korktum. O değil, acaba bunun hikayesi ne, olayı ne? Onu çok merak ediyorum ilk başta. Acaba videoları uzun mu tutsam kısa mı tutsam, bir de o var. Ha bu arada böyle videoları uzun mu yapayım yoksa kısa yapıp part part mı yapayım? Neyle istersiniz yorumlara yazın. Oh. Kalp krizi geçirdim. Kalp krizi geçirdim. Oh. Tamam devam. Devam. Oğlum niye aşağı düştü bir anda ya? Bak. Hacı bu böyle olmaz. Abi ses falan çok korkutucu. Ya kusura bak lan. Kusura bakmayın kardeşim yanımda. Alperen niye patır patır osurdun oğlum? Konuşma lan, sus. Oğlum ben çok korktum ya. Ne var? Ya ama bak ben böyle oynayamam ki arkadaş. Ama keşke indirmeseydim. Keşke Poppy Playtime falan indirseydim. O en azından bu kadar korkunç değil.
They killed us. You got out. The variants. You can't fight them.
Dayı adam şöyle bir şey falan filan desem bari.
You have to hide.
Şuraya gitti falan.
Can unlock the main doors.
Vallahi bir kes ama. Kesin. Aha orada bir şey var. Vallahi şurada bir şey var. Vallahi orada bekliyor ya. Jumpscare atacak bekliyor değil mi? Ya gidersem jumpscare yiyeceğim ama ya.
Şunu alabiliyor muyuz? Ha, aldım.
Little pig.
Ya ben böyle işe başlarım ama. Yok ben kesin anlarım. Of. Abi oyunda akıcılık kalmadı ya.
And who are you, then?
Dayı sen kimsin ama? Beyler bu dayı kim? Bilenler yoruma yazsın. Ya tabii ilk videolarım oldu. Ya benim zaten ya izle.
I... I see.
Beni izleyen var mıdır onu da bilmiyorum ama yani biliyorsanız bu adamı yazın eğer izliyorsanız ya da daha önce bir şey yaptıysanız falan.
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Tamam bir git. Aa, eğer şöyle gelişirsem sizi kar-, kardeşimi sizinle tanıştıracağım. Yürürsem ilk kendi yüzümü sonra onu. Bir an jumpscare yedik sandım. Adam böyle kanlı manlı olunca. Ya bir de yaşım birazcık küçük haliyle. Ortaokul yediye gidiyorum. Yani ortaokul üç. Ya, hani küçük de sayılmam ama yine de korkuyorum. En ufak şeylerde falan. Bu ne lan? Kamera mı oğlum bu? Ha, bilgisayar kasası. Bir an sandım ama ışık görünce. De bu dayı bizi niye bıraktı? Niye onlara vermedi? Ya da kendi onlardansa niye şey yapmadı? Bu ne? Bak. Hay, şu oyunun kontrollerine bir alışmak lazım ya. Bak. Ya dayı bak. Ya şu bir anda bizim üstümüze falan atlamasın ya. Ben çok korkuyorum. Dayı bir anda üstüme at. Bak bu oynuyor ama. Ya bu adamı niye öldürmediniz de buraya koydunuz yani? Bak dayı seninle anlaşabiliriz. Bak ben genç adam bak. Sana bir koysam uçarsın. Ya ben de jumpscare falan yiyeceğiz sandım.
Lan. Lan. Dayı sen kimsin ama? Ee?
Bitir. Yok.
Sus lan. Sus sus. Bak. Abi her yerde ölü adamlar falan. Of, bu böyle gitmez ama. Hacı. Bu ne? Aha kart. Ha benim de dilim alışmış hacıya. Nereden alıştıysam onu da bilmiyorum. Yani inşallah kötü durmuyordur, kusura bakmayın. Aha. Aa, bunlar zaten gireceğim yok. Ben bunları, ben bu taba bir daha basmam. Bu bizi mi izliyor? Ha. Güzel. Ya neyse ben şu dayının şurada diyecektim. Bu neymiş? Şuradan bir eğildi. Ha, burada da bir şey yok. Ee, buradan sonra ne yapacağız? Şurada kapı var. Ya boş ver ya. Şu dayılarla televizyon izliyor. O kanlı televizyon izliyor. Neyse arkadaşlar. Eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalımın gelişmesi ve bana destek etmek için yani bu videoyu paylaşıp beğenip bana abone olmayı falan yani yaparsanız çok sevinirim. Anladınız siz. Hep izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Ee, ya haydi alışamadım şunlara da ha. Ha. Kendinize iyi bakın. Bay bay.